Gardiyanlar, gardiyanlar geliyor. Kendine bir yer bul. Burası bir geçiş yeri. Kimileri gelip bir müddet burada kalırlar. Sonra da her şeylerini toplayıp giderler. Yardım edin! Yardım edin, öldürecek beni. Yardım edin. Yardım edin. Ay, beni, ay, öldürecek. Ay. beni öldürecek. Beni <laughs> öldürecek. <laughs> yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Öldür onu! Hadi, hadi. Sen karışma genç Neden müdahale etmiyorsunuz Buna gerek yok Şimdi biter ben, Evet bitecek ben sana O zavallı ve güçsüz adam Ya ölecek ya da yaralanıp sakat kalacak Lütfen vurma lütfen Öldüreceğim seni Heyecanlanmanı hiç mi hiç tavsiye etmem Öyle ya da böyle insanlar ölürler. Yardım edin, yardım edin. <laughs> Beni dövmesini izin vermeyin. Yardım edin, yardım edin. Ha, öldüreceğim. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. <gülüyor> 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 Bu kavgaya bir son verin. Onu daha fazla dövmeyin. Sen karışma. Yoksa onun yerine seni döver. Beni dinle. Büyüklerin işine burnunu sokmamalısın. Yeter. O sizin darbelerinize dayanamaz. Hiç kimse benim darbelerime dayanamaz. Sen karışma. Kendi işine bak. Bunlar insan. Nasıl karışmayayım? Kesin artık. Son kez söylüyorum. Bu kavgayı bitirin. Sen ne dedin? Bu kavgayı bitirin dedim. <laughs> Atlara nal vuruyorlardı. Sivrisinek de gelip ayağını kaldırdı. <laughs> Bırak Sakin ol Bırak Sakin ol Bırak Bırak beni Sakin ol Elimi bırak Sakinleştiğinde seni bırakacağım bırak. Kavgayı sürdürmemen koşuluyla seni bırakırım Sakin ol Bırak beni Sakin ol. Seninle kavga etmek istemiyorum. Ama ben istiyorum. Bu kadar yeter. Cesaretin varsa vur. Seninle kavga etmek istemiyorum. Hadi vur dedim bana. Bu kadar yeter. Cesaretin yok mu yoksa? Sakinleştiysen yeter artık. Sana tutuklularla kavga etme demiştim. Gelir gelmez başlamışsın. Ben kavgayı önlemek istedim. <laughs> kavga etmedim. Efendim. Eğer bu genç adam olmasaydı ne Nefer daha beni öldürecekti efendim. Peki siz burada niçin <laughs> duruyorsunuz? Tutuklular birbirlerini parçalıyor ama siz seyrediyorsunuz. Ama bundan böyle zindanda kavga edenler kendilerini tam yüz kırbaca hazırlasınlar. Ninefer Kiptah kavgayı başlattığı için 100 kırbaç. Yüzarsife'de 50 kırbaç vuruldu. Bu darbelere nasıl dayanıyor böyle? Dayanıklı biri olmalı. Görmedin mi? Beni Berkip tanelerini nasıl da sımsıkı tutmuştu. Ama bu hiç adi değil. Ceza almaması gerekiyordu. Yeter. Elli oldu. Onu çözün. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sen beni kurtarmak için hayatını tehlikeye attın. Sen olmasaydın beni öldürecekti. Sana minnettarım. Sana minnettarım oğlum. Biz insanız. Birbirimize yardım etmeliyiz. <laughs> Benim vazifem sizleri korumaktır. Yeter. Onu hücreye kapatın. Senin adın ne? Ne iş yaparsın? Burada ne arıyorsun? Nasıl düştün buraya? Mısır halkı bana yüz arsif diyor. Bu sabaha kadar... ...Potifar hazretlerinin vekil harcıydım. Efendilerimin buyruğuna itaat etmediğim için zindana atıldım. Öteki sorunuz neydi? Sen bu yaşta Mısır Azizi Potifar'ın vekil harcı mıydın? Ninefer Kipta zindanda üstünlüğünü korumak için sürekli bizi dövüyor. Zorbalık ediyor. Kidamen onu birçok kez cezalandırdı ama o yine de zorbalık ediyor bizi. Sürekli dövüyor bizi. Bugün ilk kez senden unutamayacağı bir cevap aldı. Ben onu tanıyorum. Potifar'ın saray muhafızlarındandı. Zindanın onu düzelteceğini sanıyordum. Ancak zindana adeta bir kahraman gibi gitti. Peki ya pişman olmazsa ne olacak? Acele etmeyin efendim. Karar vermek için daha çok erken. Birkaç gün sonra özgürlüğün ve sarayın kıymetini anlayacaktır efendim. Gittiği gün zincire vurulmuş birinden çok zincirinden kurtulmuş birine benziyordu. Umarım bu oyunumuz bir sonuç verir. Aksi takdirde sana yapacağım bu bilirim. Rabbim. Yusuf meşakkat ve sıkıntılara boğulmuş. Ona yardım et. Ben seni kaybetmemek için özgürlüğümü feda ettim. Rabbim zindanın... ...ve işkencenin... ...zorluğunu bana kolaylaştır bana dayanma ve direnme gücü ver. Rabbim. Potifar ve Züleyha benim için çok zahmet çektiler. Ben onları affettim. Sen de onları affet. Züleyha'yı kendisi için kurduğu çeşitli zindanlardan kurtar. Onu Doğru yola ulaştır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.